Ya iş hayatındaki her zorluk gizlenmiş bir fırsatsa? Dönülen her köşenin keşfedilmemiş pazarlara ve keşfedilmemiş başarıya yol açabileceği girişimcilik dünyasına hoş geldiniz. Bu yolculukta oyunun kurallarını değiştiren girişimlerin arkasındaki itici güç olan pazar fırsatlarını yakalamanın sırlarını açığa çıkarıyoruz. Bu sırlar, başkalarının gözden kaçırabileceği boşlukları, ihtiyaçları veya eğilimleri tespit etmek ve ardından bu talepleri karşılamak için yenilikçi çözümler üretmekle ilgilidir. Pazar fırsatları keşfedilmeyi bekleyen gizli hazineler gibidir. Başarılı girişimciler stratejilerini bu fırsatlara uyum sağlayacak şekilde uyarlar ve yönlendirir, bunları rekabet avantajına dönüştürürler. Temelde pazar fırsatlarını yakalamak, proaktif girişimciliğin vücut bulmuş halidir. Bu, çevik, uyanık kalmak ve zorlukları büyüme ve başarıya giden basamaklara dönüştürmeye hazır olmakla ilgilidir. Pazar fırsatlarını tanımak, bu fırsatların ortaya çıktığı türleri anlamakla başlar. Bu fırsatlar arasında pazar boşluğunun belirlenmesi, trend kapitalizasyonu, tüketici davranışlarına uyum sağlama, teknolojik gelişmeler ve düzenleyici değişikliklere uyum sağlama yer alır. Ancak mevcut fırsatların geniş yelpazesiyle birlikte önceliklendirme ve değerlendirme ihtiyacı da ortaya çıkar. Tartışmaların ve münazaraların önemli bir rol oynadığı yer burasıdır. Fırsatları tartışmak, girişimcinin fizibiliteyi, potansiyel riskleri ve kendi güçlü yönleri ve hedefleriyle uyumunu eleştirel bir şekilde değerlendirme yeteneğini geliştirir. Tüm yenilikçiler, kalıpların dışında düşünen ve sorunlara çözüm üreten yaratıcı bireylerdir. Artıları ve eksileri tartmak, bakış açılarını keşfetmek ve içgörü alışverişinde bulunmak anlayışı geliştirir. Yolculuk sadece doğru fırsatı bulmanızı sağlamaz, eleştirel analizi ve girişimci uyumu da keskinleştirir. Girişimcilerin pazar fırsatlarını yakalamasına yardımcı olabilecek bazı adımlar vardır. Öncelikle araştırmayla başlayın ve pazardaki eğilimleri ve boşlukları anlayın. İkincisi, bu boşluklara hitap eden yenilikçi fikirler üretin. Daha sonra fikirlerinizi izleyici geri bildirimleriyle doğrulayın. Bundan sonra net bir yol haritasına sahip bir stratejik plan oluşturun. Çevik kalın ve değişen koşullara uyum sağlayın.
Son olarak planınızı uygulamaya koyun. Bu adımları izleyerek fikirlerinizi etkili fırsatlara dönüştürebilirsiniz. Pazar fırsatlarını yakalamak stratejiden daha fazlasıdır. Bu bir zihniyettir. Fırsatlar hayal kurmaya cesaret edenleri bekler. Pazar fırsatlarını yakalama konusu hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Zero Experience Needed projesinin bir parçası olarak geliştirilen ekteki kaynakları inceleyin.